Bir saniye anne. Al, kırdın kırdın. Şimdi alıyorsun bir kitabı, geldiğimde de bitmiş olacak. Tamam anne.
Annesi odadan çıktığında Zeliş kitapla baş başa kalır. İlk iki sayfasını okur, öf pöf derken
Öf. Bu kitapların en büyük yararı da uyku getiriyor.
der ve uykuya dalar.
Zıt zıt zıt. Aa, Arına ya sen nereden çıktın? Merhaba, ben Arına. Vallahi ben İnan var, benim inan var. Beni mutlaka oku. Aa, kırmızı başlıklı kız. Sen de mi buradasın? Ben de buradayım tabii ki. Ben ormanda yürürken kötü kalpli bir kurt gelip beni kandırdı. Babaannem ve beni yedi ama neyse ki iyi kalpli bir bahçıvan gelip bizi kurtardı.
Hadi.
Mutlaka oku beni.
Miyav miyav.
Aa, merhaba çizmeli kedi.
Merhaba, ben Çizmeli Kedi. Sihirli güçlerim sayesinde kötü kalpli cadıyı ve onun gibi bütün kötüleri yendim. Mutlaka oku beni.
Aa, Pinokyo sen de mi buradasın?
Ben de buradayım. Ben de buradayım tabii ki. Merhaba, ben Pinokyo. Ben akıllı, yalan bilmeyen uslu bir çocuğumdur. Doğru. Allah'ım yine mi yalan söyledim burnumuza da? Beni mutlaka oku.
Aa, Pamuk Prenses ne kadar güzel saçların varmış senin.
Merhaba, benim adım Rapunzel. Annem beni kocaman bir kuleye hapsetti.
Ee, sonra ne oldu?
Ama neyse ki upuzun saçlarım sayesinde prenses gelip beni kurtardı. Mutlaka oku beni.
Aa, Pamuk Prenses ve yedi cüceleri.
Merhaba, ben Pamuk Prenses. Allah çirkin şansı versin derler ya. Aynen öyle. Benim başıma gelmeyen kalmadı. Ta ki bu iyi kalpli cüceleri görene kadar. Tabii prensin öpücüğünü unutmayalım.
Biz tam yediyiz. On dört kollu biziz. Var mı bize yan bakan hey yan bakan?
Bir sağ bir çilek.
Hey.
On dört kollu bir demiş. Var mı bize yan bakan hey yan bakan.
Hey.
Merhaba, ben çekingen cüce. Merhaba, ben huysuz cüce. Merhaba, ben doktor cüce. Ay. Merhaba, ben doktor cüce. Merhaba, ben mutlu cüce.
Hey.
Merhaba, ben uykulu cüce. Merhaba, ben meraklı cüce. Merhaba, ben saf cüce. Saf temiz manasında. Ha, yanlış anlaşılmasın. Bizi mutlaka oku.
Hey.
Aa, siz de kimsiniz?
Biziz silahşörleriz. Biz gücü, kuvveti, iyilik ve güzellik için kullanan asilleriz.
Merhaba,
Ben Atos. Merhaba, ben Oto. Merhaba, ben Aramis. Merhaba, bizi mutlaka oku.
Ay dur, yana geleyim.
Aa hocam, Nasrettin hocam, sen de mi buradasın?
Evet güzel kız. Beni oku ki hayatı görmek alacak bir ders olduğunu öğren. Mutlaka oku beni. Çok eğlenceliyimdir. Unutma ya tutarsa. Ay sakın.
Min yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Aa Keloğlan, Keleşoğlan, sen de mi buradasın?
Keloğlan olmadan olur mu? Merhaba, ben Keloğlan. Anasını çok seven, haksızlığa gelemeyen, yapamayacağı hiçbir şey olmayan Keloğlan'ım. Keloğlan olmadan olur mu? Kero... Bu kafası ki... Oturdun mu?
Uykudan uyanan Elif yaptığı hatayı fark eder. Koşa koşa annesinin yanına gider.
Özür diliyorum anne, ben daha çok kitap okumak istiyorum. Söz veriyorum sana.